üç Aralık Dünya Engelliler Günü öncesinde Düzce Toplumla Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri özel öğrencilerle buluştu. Özel birey öğrencilere trafik kurallarını uygulamalı göstermek isteyen ekipler Düzce Özel Eğitim Anaokulu'na giderek öğrencilerle bir araya geldi. Trafik parkuru oluşturulması ile birlikte özel bireyli öğrenciler akülü araçlara bindi. Kırmızı ışık, sarı ışık ve yeşil ışıkların gösterildiği parkurda akülü araçları kullanan öğrenciler hem trafiği öğrendi hem de eğlenceli dakikalar yaşadı. üç Aralık Dünya Engelliler Günü öncesinde koordine edilen organizasyonla ilgili Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekiplerine teşekkür eden Özel Eğitim Anaokulu Müdürü Adnan Kırca şunları söyledi.
Bugün okulumuzda İl Emniyet Müdürlüğümüzün arkadaki araçta da gördüğünüz gibi el ele verelim, trafiği beraber yönlendirebilelim, yönlendirelim etkinliği kapsamında Özel Eğitim Anaokulumuza devam eden üç altı yaş grubu engelli çocuklarımıza Emniyet Müdürlüğü personelimiz geldiler bugün. Çocuklarımıza trafik eğitimi verdiler. Çok anlamlı bir etkinlik oldu. Biliyorsunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne de çok yaklaştık. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza mutlu bir gün yaşattılar. Aynı zamanda güvenli bir trafiğin nasıl olacağı ile ilgili de kendilerine bilgi verdiler. Çocuklarımız bugün çok mutlu. Onlar mutluysa biz de mutluyuz. Başta Emniyet Müdürümüz olmak üzere bugün bu etkinliğimize katılıp bize destek veren tüm emniyet personeline sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.